Çok faydalı oldu. Daha önceden karmaşıklık oluyordu. Ama bunu yaptıklarından beri geliş ve gidişler sorunsuz oluyor. En azından biz veliler olarak çocuğumuzu geçirirken güvenli bir şekilde geçiriyoruz.
Burada zaten tek şerit bir yol var Gazi Osman Paşa'dan beri. Ya çok trafik oluyor, aşırı trafik oluyor. Hiç olmazsa çocukların geçişini sağlıyorlar. Bence iyi. Nöbetlerde burada kalıyorlar her okul çıkışlarında. Bence iyi buluyorum.
Bence doğru bir şey. Sonuçta burada çok sıkışıklık oluyor. Okulun ilk günü olduğu için de daha fazla veli getirip burada aracını bırakıyor. En azından bunları düzenlemiş oluyorlar.
Gayet güzel, teşekkür ederiz. Yardımcı oluyor bizlere. Güzel.
Rahatlatıyor mu trafiği?
Tabii tabii. Trafiği de rahatlatıyor. Teşekkür ederiz.